Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar Gepetto adında yaşlı bir marangoz yaşarmış. Gepetto küçük bir kasabada sade bir hayat sürermiş. Bir gün Gepetto'nun canı sıkılmış ve dükkanında bir şeyler yapmaya karar vermiş. Elinde birkaç parça tahta varmış ve bu tahtalardan bir kukla yapmaya başlamış. Kuklayı yaparken onun ismini Pinokyo koymuş. Gepetto kuklasını tamamladığında ona hayran kalmış. Pinokyo'nun yüzüne öyle bir ifade vermiş ki sanki canlı bir çocukmuş gibi duruyormuş. Gece olduğunda Gepetto Pinokyo'yu yatağının yanına koymuş ve uyumaya gitmiş. O gece mavi bir peri Gepetto'nun evine gelmiş. Gepetto'nun Pinokyo'yu yaparken gösterdiği sevgi ve özen periyi etkilemiş ve kuklaya sihirli bir dokunuş yapmaya karar vermiş. Peri sihirli değneğini Pinokyo'nun üzerine sallamış ve onu canlı bir kuklaya dönüştürmüş. Ancak Pinokyo hala tam anlamıyla gerçek bir çocuk olmamış. Peri ona doğru ve dürüst olmayı öğrenmesi gerektiğini söylememiş. Sabah olduğunda Gepetto uyandığında Pinokyo'nun canlı olduğunu görmüş ve sevinçten havalara uçmuş. Artık yalnız değilmiş ve Pinokyo ona eşlik ediyormuş. Gepetto, Pinokyo'yu okula göndermeye karar vermiş. Ona güzel bir elbise ve bir okul kitabı almış. Ancak Pinokyo okula gitmek yerine sokakta dolaşmayı tercih etmiş. Yol boyunca kurnaz bir tilki ve hilekar bir kedi ile karşılaşmış. Tilki ve kedi Pinokyo'yu bir kukla tiyatrosuna gitmeye ikna etmişler. Tiyatro sahibi Pinokyo'yu sahnede dans ettirmiş ve halkın büyük ilgisini çekmiş. Tiyatro sahibi Pinokyo'yu serbest bırakmayı kabul etmiş. Ancak ona 5 altın vermiş. Pinokyo bu altınlarla eve dönüp Gepetto'ya yardım etmeyi planlamış. Ancak yolda yine tilki ve kedi ile karşılaşmış. Tilki ve kedi Pinokyo'yu kandırıp altınlarını almışlar. Pinokyo ne yapacağını bilmeden ormanda kaybolmuş ve mavi peri yeniden ortaya çıkmış. Peri Pinokyo'ya doğruyu söylemesi gerektiğini hatırlatmış. Ancak Pinokyo yalan söylemiş. Bunun üzerine burnu uzamaya başlamış.
Peri, Pinokyo'nun doğruyu söylemesi durumunda burnunun normale döneceğini söylemiş. Pinokyo dürüstçe her şeyi itiraf etmiş ve Peri de ona yardım etmeye karar vermiş. Peri, Pinokyo'yu evine geri göndermiş. Gepetto, Pinokyo'yu tekrar gördüğünde çok mutlu olmuş ve ona sarılmış. Ancak Pinokyo'nun yaramazlıkları bitmemiş. Bir gün Pinokyo okula gitmek yerine bir sirke katılmaya karar vermiş. Orada birçok macera yaşamış ve başı yine belaya girmiş. En sonunda Pinokyo sirkteki patronun elinden kurtulmayı başarmış. Pinokyo sirkte yaşadığı olaylardan ders almış ve eve geri dönmeye karar vermiş. Ancak yolculuk sırasında onu yakalayan bir köpek balığı tarafından yutulmuş, köpek balığının içinde babası Gepetto ile karşılaşmış. Gepetto, Pinokyo'yu ararken denize düşüp köpek balığı tarafından yutulmuş. İkisi birlikte köpek balığının içinden kaçmayı başarmışlar ve eve dönmüşler. Bu olaydan sonra Pinokyo tamamen değişmiş. Artık yalan söylemiyor ve sorumluluklarını yerine getiriyormuş. Mavi Peri, Pinokyo'nun bu değişimini görmüş ve onu gerçek bir çocuk yapmaya karar vermiş. Bir sabah Pinokyo gerçek bir çocuk olarak uyanmış ve Gepetto'nun sevinci sonsuz olmuş. Pinokyo ve Gepetto bundan sonra mutlu ve huzurlu bir hayat sürmüşler. Pinokyo, dürüstlüğün ve sevginin ne kadar önemli olduğunu anlamış ve hayatını buna göre yaşamış. Ve böylece Pinokyo'nun maceraları mutlu bir sonla bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi Pinokyo'nun başına, birisi Gepetto'nun başına, biri de dinleyen senin başına.